Zekadan bahsettiğimiz bu bölümde zeki öğrenciler için de bir duyurumuz var. Dersflix. Üniversite sınavları yılda dört milyon öğrencinin girdiği dev bir yarış haline dönüşmüş durumda ve burada artık en iyi üniversiteleri kazanmak için mutlaka derece yapmanız gerekiyor. Dersflix'in derece yapmak için önerdiği birkaç püf noktası var. Bu püf noktalardan ilki sınav öncesinde bu sınavın aynı şartlarını taşıyan, yani aynı süre içerisinde, aynı soru zorluğunda ve aynı soru adedinde olmak üzere yüz elli ila üç yüz adet sınavdan geçmiş olmanız. Yani pratiğiniz yüz elli ila üç yüz arasında defalarca tekrarlanmış olmalı. Fakat günümüz şartlarında bu pek mümkün görünmüyor. Çünkü sınav olmadan önce zaten biz sınav konularını öğrenmeyi ucu ucuna bitirebiliyoruz. Bu yüzden de sınav öncesinde anca dört ya da beş tane deneme sınavı yapabiliyoruz. Bu da tam bir hazırlık olmadan sınavla karşılaşmamız anlamına geliyor. Dersflix ders konularını dört ila beş ayda bitireceğini vaat ediyor. Bunu nasıl yapıyor? Özel ders aracılığıyla. Dersflix'in sisteminde her öğrenciye iki adet koç atanıyor. Bu koçlardan bir tanesi teorik koç, diğeri pratik koç. Teorik koç sizin öğrenci olarak hangi konularda deneyimsiz olduğunuzu, yetersiz olduğunuzu saptıyor ve bunu her hafta tekrarlıyor. Her hafta size yeni bir program oluşturuyor. Pratik koçunuz da her hafta o konuyla ilgili ne kadar soru çözdüğünüzü, hangi konuları geliştirdiğinizi, hangi konularda ilerlemeye devam etmeniz gerektiğinizi takip ediyor. Bunu Dersflix'in cep telefonları için yaptıkları aplikasyondan takip edebiliyorsunuz. O da bugünkü konumuzda olduğu gibi yapay zeka ile gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla hem öğrenciler hem veliler gelişimi haftalık olarak neredeyse eş zamanlı anlamda takip edebiliyorlar. Sınav öncesinde yüz elli ila üç yüz sınav çözebilmeniz için dersleri erkenden bitirmemiz gerektiğini söylemiştik. Bu dersleri de özel ders aracılığıyla, yani çok hızlı bir şekilde hallediyorsunuz. Şundan, bir grubun hızı en yavaş olanın hızı olduğundan bir sınıftaki öğrenme hızı genellikle sınıfta en son öğrenenin hızına eşitleniyor. Dahası her öğrencinin eksik ve güçlü yanları farklı olduğu için siz ortalama bir durumun getirdiği güçlüklerin üstesinden gelmeye çalışıyorsunuz ve bazen çok iyi bildiğiniz konuları tekrar tekrar dinlemek durumunda kalıyorsunuz. Özel derste koçların da aracılığıyla özel ders alacağınız konuların spesifik olarak belirlenmesi ve bu konuların üzerine gidilmesi söz konusu olduğundan ve grubun en yavaş olanın hızıyla değil de birebir dersteki o yüksek hızla devam ettiğinizden konular çok çabuk tamamlanıyor. Dersflix'te ücretlendirme ders saatine göre değil, buluşmaya göre. Çünkü buluştuğunuzda konu öğrenilmemişse süre bitti deyip öğretmenler öğrencinin yanından ayrılmıyorlar. Konu tamamen anlaşılana kadar ders saati sürüyor.
Dersflix'in derece yapmanız için gerektiğini düşündüğü konulardan bir tanesi de ev ortamından uzak bir yerde ders çalışmanız. Evdeki konfor alanının ve özellikle sosyal medyanın çok dikkat dağıtıcı olduğunu deneyimlemiş olan Dersflix hocaları, öğrencilerin mutlaka ev dışı bir yerde çalışmaları gerektiğini düşünüyorlar. İstanbul'da on altı, İzmir ve Ankara'da birer şubesi olan Dersflix bu şubelerde büyük kütüphaneler içeriyor. Öğrenciler sabah yedi ile akşam yirmi üç arasında bu kütüphanelere gidip ders çalışabiliyorlar. Dahası başlarında yine koç ve öğretmenler bulunuyor ve takıldığınız sorularda, kafanızın karıştığı konularda hemen orada koçunuza veya öğretmeninize başvurabiliyorsunuz ve konuyu algılıyorsunuz. Ben de iki bin on iki yılında ALES sınavında o yıl üç yüz bin kişi arasından iki yüz on beşinci olmuştum. Fakat geldiğimiz nokta ile iki bin on iki yılı arasındaki on bir yılda çok şey değişti. Bir kere sosyal medya denen şey hiç o zamanlar ortada yoktu. Çalışmayı dağıtacak bu kadar dışsal faktör yoktu ve odaklanmak çok daha kolay görünüyordu açıkçası. Fakat bugün bu iş o kadar kolay görünmüyor. Dolayısıyla bir mentor ekiple konularına hakim, son derece uzmanlaşmış, deneyimli öğretmen kadrosuyla, birebir derslerle ve öğrencinin kütüphaneler aracılığıyla ilgisinin dağılmadan her gün çalışabileceği ortamların sağlanmasıyla Dersflix öyle görünüyor ki öğrencilerin derece yapabilmesi için uygun bir alan sağlıyor. Dersflix bu sisteme de kök sistemi adını vermiş. Baş harflerden oluşuyor tabii. Koçluk, özel ders ve kütüphane. Videonun altındaki linkle de deneme derslerine ücretsiz şekilde katılabilirsiniz. Bütün öğrencilere şimdiden başarılar.